Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft, Minecraft oynayacağız. Bildiğiniz gibi e, bayağı şey biz kazmıştık. Zümrüt, altın falan. Bu, bugün e, madeni inebileceğiz. Ama zamanımız varsa bugün biraz kısa duracak. E, çünkü biz bir yere gideceğiz arkadaşlar. Ondan bugün biraz e, şey kalacağız. E, şimdiden özür dilerim hepinize. İstemek is- aslında yapmak öyle istemiyoruz ama illa öyle yapmamız lazım arkadaşlar. Şu altın zümrütler şurada mı dursa? Bu, bunların da... Benim bu tipim ne? <laughs> Ben böyle kalayım ya da. E, çünkü bak enerjileri gidiyor, ben onlar çok giymeyi istemiyorum. Buğday filan şuraya. Birazdan bunlardan bir şey yapacağız. Zümrüt'te demir bildiğim gibi evde. Benim neden canım az ve çok acıkmışım. Allah, gece oluyor. Böyle bir şey olabilir mi? Giriyoruz oyuna, e, gece oluyor. Hemen şu yatağı alalım. Goleme bu, bugün de saldırmayacağım. Zümrüt var bak bende. İster misin? Bakalım. Hemen biraz e, şey kasabilir. Biraz zümrüt bulmaya çalışıyorum. Bugün e, biraz e, korkmamamız lazımmış. Bir şeylerden, neylerden bilmiyorum. Bugün çok iyi oynamam lazım. Şurada minik bir maden var. O kadar minik gerekmiyor bize. Şu dağa çıkarsak ne olur? Ay şurada golem var. Golemi bugün bugün kesmek istiyorum. Canım bayağı azalacak ya. Domuz git. Demir bir gün gece bunun içine yapmışım ama belki yeniden dolabilir mi? Bura. Olsa bayağı güzel.
Dur. Dur. Bugün buraya fener var mı? Şuraya fener koyalım çünkü e, bildiğim gibi burada çok zombi doğuyordu arkadaşlar. Videomuzu izleyenler biliyordur. Burada aşırı çok doğuyordu. Bir kere zombiler burada hep bayağı güzel şeyler yaptı. Aa, buna girmemiş. Sandık varsa çok güzel diyecektim ama çok kötü oldu. Balık filan var. Köylü sen ne yapıyorsun? Git. Takas mı? Ya senin takasların çok gereksiz. Kötü köylü sen, çok kötü köylü. Bak bu evi sevdim ama. Bak bu ev güzel bir ev. Bu evi aferin diyorum. Köylü galiba ya bazı şeylere bakmamışız. Mesela buna. Ha, minik köylü. Minik köylü seni öldürmeyeceğim hadi. Ama yüzmek ister misin? Ya benden neden kaçıyorsun? Zümrüt var. Gel. Ay, seni döverim zümrütle ha. Hı. Golem falan yok. Alem. Denizdeyiz tamam. Seni öldürmeyi öldürsem ben de öldürürüm. Şimdi biraz buğday ek, bayağı ekmek yapmak istiyorum ben. Ama arkadaşlar e, şunu kıramamıştık, video kırdı. Elimizle bunları yapalım. Kazmayı bu saatte yapalım. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz. Öne şunlara. Oo. Bir tanesini harcasak mı? Harca harca. Harca harca bitmez.
Bununla daha hızlı mı kırıyoruz? Hangisi daha hızlı? Tabii ki de kazma ama elimiz de bayağı hızlı kırıyor. on yedi falan yaptık. yirmi tane var. Oo. Hmm. Ee, doksan dokuz mu? Dün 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 dün. doksan dokuz ne alaka? altmış dört. Şimdi benim kaç tane ekmeğim olacak? Dur, çalışma makinesi. Ben yapabileceğim. E, yok artık. Ben her zaman o zaman ekmek yiyeceğim. O oyun. <laughs> Ben ne yaptım? O kadar çok var ki. Bit, bitmiyor. Az kaldı. Yok artık. Ben o kadar ekmek yaptım ki bitmez bu ekmekler. <laughs> Madene çıkmak zamanı gelsin. Biraz havuç havuç. Havuç da yap. Zaten sınırsız yapacağız ama nereden bilelim, belki oyun bir şey yapacak bir anda çok acıkacağız. Aa, çok acıkıyoruz gerçekten. Ne yapacağız? Bu zümrüt şimdilik burada. Bayağı. Şimdi oldu. Aa. Şimdi bunların ikisini birleştirirsek. Nerede benim havuçlarım? Zaten havuçlar böyle.
Ha patates. Zehirli mi bu? Şimdi ben bilmiyorum da. Ha patates zehirli galiba. Anlamam ben patates. Biraz maden yapalım. Kömür lazım bana. Bayağı on beş tane. Zaten bayağı vardı. Şuralarda çıkma. Çekil. Allah. Korkuyorum biraz. Arkadaşlar şimdi e, ben gidip geldi. Sürekli ben gidip geliyorum. Çünkü güzel oluyor gidip gelmek. İlla videonuz varsa illa bir kere gidip gelmişsiniz. Hayır. Gece mi oluyor bana mı öyle? İşte ben bundan kuruyamıyorum. Bu evi dediğim gibi çok sevmiştim. Bilenler bilir, aşırı sevmiştim ben bu evi.
Bu evi biraz geliştirirsek. He, bu kadar yeter. Sandığı da kıralım belki. Ee, bir şey olur bu sandık değil. İçindekiler bayağı bir çok. Ben denize atsam çok. Dur ilk bakayım böyle ile bir şey yapılabiliyor mu? Biraz odun yapalım. Odundan çubuk. Burada ne? Kürek yapsam mı gerçekten? Bence daha çok altın biriktireyim arkadaşlar. Ka- karnım acıkmadan yine de yiyeceğim. Zaten zaten istediğim kadar var. Yemiyorum. Ya boş ver. Şimdi bazı şeyleri şöyle. Ne olabilir? Bu, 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 bu. Ee, bu. Domuz sen bana ne? Sen istiyorsun. Evet. Etini almam. Ya sen de beni neden takip ediyorsun çocuğum? Ya en sevmediklerim şu zombiler. Bayağı gıcık. Ya git. Benim şöyle güzel bir şeyim var mı? Kazma, kürek yerine kazmayla kıran ben. Ee, şimdi golem öldür. Golemcik nerede?
Oh. Kapı açık kalsın. Zaten hepsi açık ki. Girmediklerim açık değil ama. Burayı fena koymamız aşırı iyi oldu. Benim video, dayım de birinci Minecraft videomu izlediyseniz bayağı şey oldu. Arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar, bir şey oldu. Bana saldıramıyor bile. Dur. Bu lavı kırsam. Eğer lav yapsam. Burası nedir? Lav yeri mi olur kardeş? Evet kardeş. Sen de ölürsün. Bir yarı yana yana. Arkadaşlar birazdan video bitiyor. Ama de, demirci kardeş seni evde bugün yatabilir miyim? Kardeş artık e, sen seni en iyisi öldürsek mi? Öldürmeyelim ya. Zümrüt'ün Bekle. Şimdilik şuraya böyle. Burası artık benim evimde. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Medilere abone olmayı ve like atmayı unutmayın.